Orada. Ve evet arkadaşlar, performans ucu Beyblade'leri kazandı arkadaşlar. Hatta neredeyse parçalıyordu arkadaşlar. İki tık olmuş. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yendi arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Spryzen S bir arkadaşlar, en küçük Beyblade'i. Arkadaşlar biz bu videoda ne yapacağız? Sadece arkadaşlar performans ucundan oluşan bir Beyblade yapacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada Spryzen S birin var arkadaşlar. Tamamen yok edilmiş arkadaşlar, hiçbir şey yaramayan Beyblade. Ama arkadaşlar bu performans ucuyla taktığımızda arkadaşlar, gördüğünüz gibi arkadaşlar sadece performans ucundan oluşan bir Beyblade'e benziyor arkadaşlar yani. Sanki arkadaşlar Spryzen S bire, çünkü arkadaşlar yani her Beyblade arkadaşlar hiçbiri asla arkadaşlar bu layer'a çarpmayacak arkadaşlar. Hepsi her zaman sadece demire çarpacak arkadaşlar. Ve yani hiçbir zaman arkadaşlar Spryzen S bire çarpılmadığı için arkadaşlar sadece driver'dan oluşan Beyblade oluyor arkadaşlar bu. Evet arkadaşlar, bu videoyu anladıysanız hemen like atmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, hemen kapışmalara geçelim. Evet arkadaşlar, biraz kolay bir kapışmadan başlayalım arkadaşlar diyorum ben. S iki arkadaşlar. Spryzen arkadaşlar bir gelişmiş hali. üç, iki, bir hadi fırlat. üç, iki, bir hadi fırlat. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi iki Spryzen'imiz de sağda arkadaşlar. Ve evet arkadaşlar, performans ucu olan Beyblade arkadaşlar kazandı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hatta neredeyse parçalıyordu arkadaşlar. Ben bu kapışmayı yine yapmayacağım arkadaşlar sanırım, çünkü bu S bir için fazla arkadaşlar kolay bir kapışma. O yüzden arkadaşlar biraz daha güçlendirelim arkadaşlar. God Evolution serisine geçelim arkadaşlar. Deep Chaos arkadaşlar. Acaba Deep Chaos'u parçalayarak yenebilecek mi? Hemen bakalım. üç, iki, bir haydi fırla. üç, iki, bir haydi fırla. Evet arkadaşlar, şimdi Generate. Yani arkadaşlar sadece driver olduğu için arkadaşlar hep metal parçalarla çarpıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şey gibi arkadaşlar, Rage Longinus gibi arkadaşlar, yani sadece metal metal kısımlarla vuruyor arkadaşlar diğer Beyblade'lere ve bu da yani acayip bir hasar veriyor arkadaşlar onlara. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an hala Generate saldırı modunda. Evet arkadaşlar, defans moduna geçti, gördüğünüz gibi ortaya kaptı. Acaba Deep Chaos'u yenebilecek mi arkadaşlar? Ben pek sanmıyorum arkadaşlar, ilk başlarda o kadar çok çarpışma yapmadığımız için. Arkadaşlar hayır, yanıldık arkadaşlar. Tam durmadan önce arkadaşlar parçalarken de S bir. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bizim performans ucu Beyblade'imiz gayet, gayet iyi gidiyor arkadaşlar şu an. Deep Chaos gibi arkadaşlar güçlü Beyblade bile yendiyse arkadaşlar acaba kim bunu durdurabilir? Evet arkadaşlar, şimdi başka bir Beyblade kapışalım arkadaşlar. Nightmare Longinus arkadaşlar. Eğer Nightmare Longinus yenerse arkadaşlar zaten ne yarattığımızı görebilirsiniz arkadaşlar. Bir performans ucu tüm Beyblade'i yenebilir demek arkadaşlar bu. Üç, iki, bir haydi fırla. üç, iki, bir haydi fırla. Çok güçlü çarpışmalar ve Nightmare Longinus arkadaşlar sağdan attı maalesef. Ama bu Spryzen S bir için arkadaşlar yeterli değil. O yüzden arkadaşlar bir kapışma daha yapalım. üç, iki, bir hadi fırla. üç, iki, bir haydi fırla. Evet arkadaşlar, az önceki kapışmanın şans olduğunu göstermek için Spryzen S bir yine kapıştı arkadaşlar Nightmare Longinus'la Lui ile.
Bakalım arkadaşlar, bizim performans Beyblade'imiz yok edebilir mi arkadaşlar bu sefer Nightmare Longinus'ı? Ki arkadaşlar şu an çok iyi gidiyor arkadaşlar ve evet arkadaşlar, sanırım gördüğünüz gibi arkadaşlar performans Beyblade'imiz mükemmel staminasıyla arkadaşlar Nightmare Longinus gibi Beyblade'i yok etti arkadaşlar. Yarıya kadar geldi arkadaşlar, parçalanması tamam ama o kadar da önemli değil arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi başka bir yere geçelim arkadaşlar. Eğer arkadaşlar Nightmare Longinus'ı yenebiliyorsa arkadaşlar acaba en güçlü God Evolution Beyblade arkadaşlar Spryzen S dördü yenebilir mi arkadaşlar? Hemen bakalım arkadaşlar. üç, iki, bir, haydi. Fla. üç, iki, bir, haydi. Fla. Arkadaşlar bu arada e, Spriggan Requiem sola doğru dönüyor. O yüzden şey bir, bir, birkaç spin steal görebiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bizim performans Beyblade'imiz Spriggan Requiem yıkmaya başladı arkadaşlar orada. Ve evet arkadaşlar, performans Beyblade'i kazandı arkadaşlar. Hatta neredeyse parçalıyordu arkadaşlar. İki tık olmuş. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yendi arkadaşlar. Ama arkadaşlar Spryzen S dört e, şey arkadaşlar revenge'ini almak istiyor. O yüzden right spin'e geçip onunla kapışacak. Haydi fla. üç, iki, bir, haydi fla. Evet arkadaşlar, Spryzen S bir hadi saldır. Spriggan Requiem parçalarken. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi performans ucu Beyblade'imiz etrafta dönüyor. Arkadaşlar bunların hepsi taktik. Çünkü biliyor ki onun stamina Spriggan Requiem'unkini aşar arkadaşlar. O yüzden tek yapması gereken şey etrafta dönüp Spriggan Requiem'un staminasını bitirmek. Evet arkadaşlar, defans moduna geçti arkadaşlar ve evet Spriggan Requiem'e bile yenebiliyor arkadaşlar bizim performans ucu Beyblade'imiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar en güçlü God Evolution Beyblade'ini yenebiliyor. Ama acaba arkadaşlar Cho-Z'nin en güçlü Beyblade'ini yenebilir mi arkadaşlar? Death Phoenix arkadaşlar. Hasbro burada size onu diyeyim. Evet arkadaşlar, eğer Death Phoenix'le yenebilirse bu Beyblade duracak hiçbir şey yok. üç, iki, bir, haydi fırla. üç, iki, bir, haydi fırla. Evet arkadaşlar, demir demirle vurduğu için arkadaşlar çok zarar veriyor Spryzen S bir. Ve evet arkadaşlar, Death Phoenix'in çemberini çıkarmaya başardı. Ve evet arkadaşlar, sanırım bu bizim performans Beyblade'imiz için çok rahat bir kazanma olacak yine arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar yenemezler arkadaşlar, yani performans ucu arkadaşlar bu. Az kalsın arkadaşlar Death Phoenix'i parçalıyordu arkadaşlar Death Phoenix. Bunun ne demek olduğunu biliyorsunuzdur umarım arkadaşlar. Çünkü Death Phoenix çok az parçalanan Beyblade, çoğu kişinin bildiği gibi arkadaşlar. Biz bu kapışmayı yine yapalım arkadaşlar. Şu an durum bir, bir sıfır. Haydi fırlat. üç, iki, bir, haydi fırlat. Evet arkadaşlar, performans Beyblade'imiz arkadaşlar Death Phoenix'e acayip saldırıyor arkadaşlar. Ve evet, şimdi arkadaşlar etrafta dönmeyi seçti bu arada görüşe göre. Bu acaba arkadaşlar iyi bir taktik mi yoksa Death Phoenix arkadaşlar intikamını alabilecek mi? Ben arkadaşlar pek sanmıyorum çünkü şu an S bir gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hayır arkadaşlar, gerçekten de arkadaşlar Death Phoenix kazanmayı başardı arkadaşlar. Bu da skorumuzu bir bir yapıyor arkadaşlar. Acaba Death Phoenix yenebilir mi? üç, iki, bir. üç, iki, bir, haydi fırla. üç, iki, bir, haydi fırlat.
Evet arkadaşlar, güçlü bir şekilde saldırıyor arkadaşlar performans ucu Beyblade'imiz. Acaba arkadaşlar yeterli olacak mı? Ben acaba sanırım arkadaşlar şu Beyblade Spryzen S biri erken atmamız iyi olmuyor arkadaşlar. <laughs> Çünkü Dead Phoenix'in arkadaşlar staminası daha çok sanırım arkadaşlar Beyblade'den. Evet arkadaşlar, bundan dolayı sanırım arkadaşlar Dead Phoenix iki sıfırlık farkla arkadaşlar kazandı. Ama arkadaşlar unutmayın ki Dead Phoenix az kalsın parçalıyordu arkadaşlar. O da yani arkadaşlar büyük bir başarı. Evet arkadaşlar, şimdi bıktı arkadaşlar performans Beyblade'imiz. Artık arkadaşlar en güçlülerle kapışmak istiyor. Evet arkadaşlar, en güçlülerle başlamak için arkadaşlar bence Mirage Fafnir'i yenebilir mi diye bakalım arkadaşlar. Eğer Mirage Fafnir'i yenerse arkadaşlar zaten hiçbir şey diyemeyiz arkadaşlar. üç, iki, bir, haydi fırla. üç, iki, bir, haydi. üç, iki, bir, haydi fırla. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi performans Beyblade'imiz Mirage Fafnir'e karşı bir tane sol bir tane de sağa doğru dönen Beyblade arkadaşlar. Çok güçlü saldırılar yapıyor arkadaşlar demir demir yerleriyle arkadaşlar. Acaba bu Mirage Fafnir gibi Beyblade'i yıkmak için yeterli mi olacak? Evet arkadaşlar, Mirage Fafnir'in staminası bitmek üzere ama arkadaşlar biraz clean steel yapıyor ve arkadaşlar gördüğünüz gibi performansçı Beyblade'imiz Mirage Fafnir bile yendi arkadaşlar. Free de la Hoya'yı yendi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güçlü bir Beyblade. Bir tık oldu arkadaşlar bu arada Mirage Fafnir. Evet arkadaşlar, yani Mirage Fafnir yenebiliyor arkadaşlar. Acaba Rage Longinus'ı yenebilir mi arkadaşlar? Rage Longinus arkadaşlar bildiğiniz gibi <laughs> Mirage Fafnir'den daha güçlü. Bakalım. Haydi fırla. üç, iki, bir, haydi fırla. Acaba arkadaşlar Rage Longinus parçalayabilir mi? Hayır arkadaşlar, Rage Longinus yenemez. Tamam arkadaşlar, sanırım e, performans ucu Beyblade'imiz arkadaşlar sanırım limitini anladı arkadaşlar. Limiti e, Cho-Z Beyblade'leri diyelim arkadaşlar. Cho-Z Beyblade'leri yenebilir ama maalesef arkadaşlar Super King Beyblade'lerine karşı satışımız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Rage Longinus'ı yenemiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bizim e, Spryzen S bir kombomuz arkadaşlar. Yani performans ucu Beyblade'imiz arkadaşlar. E, gayet iyi bir Beyblade arkadaşlar. Çünkü bildiğiniz gibi arkadaşlar Spryzen S bir hep parçalanıyor arkadaşlar. Hiçbir şey yaramıyor Beyblade. Ama şimdi arkadaşlar en güçlü Beyblade'lerden birkaçını yıktı yani arkadaşlar. O yüzden ben burada bir yani bir başarı görüyorum arkadaşlar. Evet. Hoşçakalın ve bay bay arkadaşlar. Benim zaman yani arkadaşlar ben bunu çektiğim gün büyük ihtimalle yayın açacağım. O yüzden umarım o yayında, o yayındasınız. Evet, bay bay.